Ah gelin berbat da dünür cana can katıyor. Ay! Timur Bey, kediyi sevdiniz mi?
Hem sokulgan hem oyuncu. Kendisine bakabilen bir hayvan. Zahmeti yok.
Demek ki sen böyle ufak tefek, hızlı hareket edebilen, sıcakkanlı ve kendi değirmenini döndüren bir şey arıyordun.
Anlamadım.
Kedi, yalnızlığına da iyi gelmiştir diyorum.
Yalnızlığım.
Yaşamak zorunda olduğun beraberliğin.
Kim efendim?
Şarkı vardır ya be öyle. Neyse, pis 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 pis. Ay çok severim kediyi, ne mübarek hayvandır. Ay, bunlar nasıl oyuncu oluyor ya Timur Bey? Böyle at topu tutsun, sen at topu, kedi tutsun. <laughs> Allah aşkına.
<laughs> Tabii, kedi durmaz.
Okşanmayı da çok sever. Hoş kim sevmez ki okşamayı.
Nasılsınız, merhaba.
Sizi gördüm, yükseldim. Ay! Mart ayında da ne azgın olur bunlar be.
Ya, evet.
Ay canım benim. Ben de Timur Bey, kedigillerden miyim neyim böyle Mart ayında bana da bir romantizm geliyor ki. Beni biraz Başak'a benzetirler çünkü, biliyor musun?
Ah, <laughs> İlginç değil mi? <laughs>
Hayır, yarın da sevgililer günü. Bir aşk meşktir gidecek. Halbuki aşk kurabiye gibidir. Tazesine doyum olmaz ama bayatı da taş gibidir. Böyle kafa kırar. Bayatını evde tutmamak lazım. Tazesini yemek lazım. Hapçi! Çok teşekkür ederim.
Ah! Timur Bey! Demek kader de var.
Efendim?
Hiç. Emekli maaşımı bankaya transfer ettim, oradan çıktım. Sen ne yapıyorsun?
Dolaşıyor.
Bir yerden muhallebi falan mı yesek, ne yapsak?
Muhallebi mi?
Tavuk göğsü, kazan dibi de olur.
Buralarda öyle bir yer var mı bilmiyorum ama canınız muhallebi mi çekti hanımefendiciğim?
Benim canım neler çekti hiç sorma be! <laughs> Senin hanımefendiciğim diyen dillerini yerim cici beyciğim.
Ah ilahi. <laughs>
Yok hayır, zaten geç oldu. Beni evden beklerler.
Bir dahaki sefere.
İnşallah. Arada mektup yaz. Mahallenin çocuklarıyla falan yolla. Mektuplaşalım Timur Bey.
Mektup mu?
Yani kediyle mediyle ilgili. Pek sevdim. Ziyadesiyle artık özlerim.
Tabii fotoğrafları gönderirim size. Zaten sık sık eve geliyorsunuz.
Ben onu her güne bağlarım da. Çiğdem Hanım nasıl? Zatürresi falan.
Aksırıyor sadece.
Bu da bir şey. Ya Timur Bey, şuradaki otoparkta hususi şoförlü otomobilim var. Bana eşlik eder misiniz?
Tabii zevkle.
Haydi birlikte gel yaşayalım. Hayatta zevk nedir biz anlayalım. Dediğim olmaz mı bey? Hayır olmaz mı bey? Boş laflara kanmam ben aldanmam.
Ah! Duyar duymaz geldim Timur Bey. Nasılsın? İnce hastalık mı yoksa?
Yok efendim. Gayet bayağı bir grip.
Senin hiçbir şeyin bayağı olamaz. Sana pisi pisimi göstereyim mi?
Efendim?
Kediciğin fotoğrafını getirdim de.
Aa,
Evet, bak, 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 bak.
ah canım, özledim yahu.
Ya, hasret çok zor. Ateşli misin Timur Bey?
Biraz var.
Hepimizde. Ben de mesela şu anda kalp çarpıntısı var. Ya sende?
Yok ben iyi.
Aa, bakayım. Vay maşallahın var, delikanlı gibisin.
Şu gribi bir göndersek çok gereksiz.
Geldiğine pişman edersin sen onu, arkasına bakmadan gider. Yani diyorum ki Timur Bey, keşke hayatında başka gereksiz şeyler de gönderebilsen.
Ne gibi?
Aa, çağrışım. Hanımın da hastaymış.
Ya sormayın.
Ne soracağım onu be? Adını bile unuttum zaten. Kusura bakmayın. Çekirdek hanım mıydı neydi?
Çiğdem.
İzmir'de çekirdeğe ne diyorsunuz?
Çiğdem.
Biz ne dedik? Ay aşk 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 aşk. İlahi ben, ilahi ben. Ay ne güldük, ne güldük, ne güldük. Allah! Nazar değdi bu güzel aileye. Yazık. Serveti merak ettim de.
İçeride.
Seni daha çok merak ettim. Nasıl oldun?
İyiyim, ter atıyorum.
Maşallah. Sırtın terli terli durmuyorsun değil mi? Bak bu Servet ihmal mi ediyor seni?
Bilakis.
Sırtına mendil koyayım.
Ya gerek yok vallahi.
Terli hastanın üzerine kar yağar Timur. Halbuki senin saçlarına kar yağmış. Ne güzel o yeter.
Canım zahmet etmeyin.
Ne zahmeti be. Benim için zevk. Of. Hep hemşire olmak istemişimdir. Gel buraya. Ay. Ay! Alev alev yanıyorsun.
Ateş düşmedi.
Düşer, düşer. Ateş düştüğü yere yakarmış.
Ne açıdan?
Ne bileyim. Kafa gitti başka yere. <laughs>
Ah, hemşire olmak istiyordunuz değil mi? Kutsal bir görev.
Ondan değil be. Mini beyaz elbise ve sabah bir de şu işaret.
Ah!
Mendili geri alayım da saklarım.
Ne yaparsın?
Aa, ne oluyor ya?
İllüzyon. Sırttan mendil çıkarma.
Mendil çıkarma ne ya?
İmkanlar bu kadar Çiğdem Hanım. Gönül ister ki tavşan çıkarayım oradan. Ay seni merak ettim Çiğdem, nasılsın, iyi oldun mu?
Daha iyi. Sağ ol Vasfiye. Ya şimdi uyuyacaklar.
Çok şükür. Ay! Gece bir damla uyumadım. Düşün, düşün, düşün.
Niye?
Ay merak ettim bunlar iyileşti mi diye. Ateşin düştü mü?
Süperim.
Mübalağa ediyorsun. Yat bakayım aşağı, gözler hala çakmak çakmak.
Sizi gördüm daha iyi oldum.
Hınzır. Ateşten havale geçirecek hala oyunbazlık peşinde. Hiç uslanmaz mısın sen?
İyiyim, iyiyim. Ateşim düştü.
Hadi bakayım.
Allah! Ay hala alev alev. Ama yani Timur Bey, sen mi ben mi hangimiz yanıyoruz anlayana da aşk olsun. Ateşe bakmanın bir ikinci yolu daha vardır malum.
Makattan.
Çüş be Timur, oho.
Pardon, hangisi?
En hassas termometreden daha doğru sonuç verir. Dudakla, alından.
Zahmet etmeyin.
Estağfurullah. Amacım tıbbi, gel buraya. Evet. <clears throat> Evet. 37.4. <clears throat> Öksür. Ciğerler temiz. Kalp temiz değil ama
Hanımefendi, grip bulaşması. Kimi aramıştınız?
Serveti.
O, içeride mutfaktaki kadın. Bu benim eşim Timur.
Aa, Servet içeride mi? Dur şunu göreyim, çok özledim. Çekil sen, çekil, çekil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.